Kabızın tedavisinde siz neyi tavsiye ediyorsunuz?
Kabızlığın tedavisinde onlarca seçenek var. Yani o kadar çok seçenek var.
Mesela?
Yani bir kere rafine edilmiş hamuru yememek, rafine edilmiş ekmeği yememek zaten bir kabızlığın reçetesidir. Yani mesele rafinizasyondur. Yani biz bir şeyi daha beyaz görmek, daha böyle pürüzsüz görmenin böyle bir telaşına düşmüşüz. Hayır ya.
Bunlar bir pazarlama tekniği aynı zamanda zaten.
Onun lif yöntemleri, lif, evet.
Ne kadar parlaksa o kadar albenisi oluyor.
Halbuki lif dediğimiz gerçek müthiş bir B grubu vitamin zincirinin tümünü içerir. Siz böyle değerli bir lifi kalkmışsınız, hayvanlara yem olarak vermişsiniz, ekmeğimizi bembeyaz vermişsiniz. Yani ne işe yarar?
Kabız olanlar neler yesinler?
Bir kere kabızlığın önemli bir problemi de az önceki Hüseyin Bey'in, Hüseyin hocamızın bahsettiği probiyotik kavramıyla ilişkilidir.
Evet. Evet.
Probiyotiklerin olmadığı bir sofrada kabızlık olur.
Kefir içeceğiz, yoğurdumuzu yiyeceğiz.
Kefir yiyeceğiz, yoğurt yiyeceğiz ama bağırsak sisteminde 500 tane probiyotik var. Yoğurtta bir tane var. Kefirde bir tane var.
Tarhana çorbası.
Elma sirkesinde bir tane var. Bakın önünüzde şurada şeritte gördüm. 20 tane sirke var. 20 tane turşu var. Her biri ayrı bir probiyotiktir. Yani bağırsak florasını tamamlamak istediğiniz zaman elle yemek yemek de bir probiyotiktir.
Öyle mi?
Tabii ki insan bağırsak...
Çatal bıçakla kullanınca probiyotik olmayan bir gıda elleyince probiyotik mi oluyor?
Bakın ellerinizi yıkadıktan sonra elinizde kalan etraftaki floradır.
Evet.
Etrafın florası bağırsağınızın florasını dengeler. Ve buna ihtiyaç vardır. Ve insan bağırsağında 500 flora var. 500 ayrı probiyotik var. Ve bu bir gerçektir. Her birinin adı bile var. Yani bu kadar net bir bilgidir. Probiyotik dediğimiz şey, yediğin şeyin, bakın insanlar zengin, et yiyor, her şeyi yiyor ama bir bakıyorsunuz ki kansız. Lan niye kansızsın diyorum. Hani adam vardı 10 bin lira maaş alıyor ama evine 1 lira götüremiyor. Niye? Banka borcu var, bakkalın borcu var, şey borcu var.
Stresi çok, ödemesi çok, ne yapsın?
Evet, insanın da bağırsaklarında emilime engel problemleri var.
İçten içe tüketiyor.
Ememiyor. Yani yediğini kana ulaştıramıyor. Ulaştırıyor, çalıştıramıyor gibi sorunlar var. İşte probiyotik buradaki sorunlardan birini çözüyor. Emilememe. Yani yediğimiz bir şeyi ne yiyorsak yiyelim muhakkak bir probiyotikle maruziyet olur. Yani onu çalışabilir hale getiriyor. Ondan sonra kanına geçiş yapabiliyor. Ama probiyotiği rafine gıdalarla beslenen bir insanın probiyotiği olmaz. Zayıf olur. Ve yanlış, tabii bir yerde doğru bir şey yoksa yanlış var. Yanlış probiyotik, yanlış bakteriler kolonize olur. Ve ondan sonra zaten şişkinlik, halsizlik, yorgunluk, bitmeyen ağrılar. Yani benim bu konuda o kadar tecrübem olmuş ki insanlara diyorum ki <laughs> yani sindirim sistemi hastalıklarıyla gelenlere sorduğum sorudur. İyileşmek mi istiyor yoksa şikayetin geçsin mi istiyor?
Diyor, hocam iyileşmek istiyorum. Yıllarca bu ağrıyı çekiyorum diyor. Ha, o zaman diyorum gel. Bak şöyle beslenmende şu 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 gıdaları arttır. Şu gıdalarda bir durdur.
Ki bahsettiğimiz gıdalar aynen öyle.
Evet.
Probiyotik haplar var mesela. Öyle takviyeler almalı mıyız?
Probiyotik hapları takviye olarak almalıyız. Ancak probiyotiğin kullanımı ile ilgili bazı sorunlar var. Yani adam inanmış buna, her gün probiyotik içiyor. Ve aynı probiyotik içiyor. Olmaz ki.
Değiştirecek miyiz? Mesela 3 ayda bir değiştirilmesi gereken ilaçlar vardır.
Değiştirmen lazım. Bakın, bir değiştirilmesi gerekiyor.
Öyle bir şey mi?
İki, probiyotiğin zamanları da var. Mesela bir ishal geçirdiniz. İshal vakası probiyotik, bütün bağırsak probiyotiğini bozar. İshalden sonra kullanmalısınız. Mesela bir şehir dışına, bir ülke dışına gidiyorsunuz. Oranın bağırsak florasının, sizin bağırsak florasıyla değişiklik yapacağı için sizi hasta edebilir. Bir probiyotik kullanmak sizi dengeler. Bu arada orada bazı başka sırlar da var da onları da paylaşırız bir başka programda. Yani otellerde hasta olmamanın yolları var. Tamamen oranın kirliliğinden değildir. Oranın probiyotik yapısının farklılığından kaynaklanır. Florasının farklılığından kaynaklanır. İşte bütün bunları dengelemek için kullanılabilir. Ondan sonra siz antibiyotik kullandınız. Antibiyotikler bütün probiyotik yapınızı perişan eder. Böyle bir antibiyotik kullanımdan sonra sizin bir probiyotik kullanmanız şart.
O zaman devamlı her gün alacağımız bir hap değil bu.
Değildir. Hayır.
Dönem dönem kullanmamız gereken bir hap.
Dönem dönem alınmalı. Ve şöyle diyorum mesela kabız bir insan probiyotiğe başlar, bağırsak düzeni oturdu. Tamam, kesilir. Devam edilmez.
Bağımlılık mı yapıyor? Vücut ona alışıyor mu?
Hayır, bağımlılık değil, ihtiyaç yok. Yani gerek yok. Yani probiyotiğin bir özelliği var. Yerleşir. Ve orada canlılığını belirli bir düzeyde sürdürür.
Siz bir de çiğ kavrulmamış olan kuru yemişleri tavsiye ediyorsunuz değil mi?
Bakın bir beslenme fakültesinin öğrencisi şöyle düşünür. Çiğ bir besinle kavrulmuş bir besinin değerleri aynı. Yani benimle gelip konuşacak olsa besin değerleri aynı. Aynı miktarda yağ, aynı miktarda mineral, aynı miktarda karbonhidratı vardır. Ancak ben derim ki bir besin vardır canlıdır, bir besin vardır ölüdür. Yani kavrulmuş bir besinin içindeki yağ, kavrulmuş bir besinin içindeki amino asit, onun içindeki mineral çalışmaz. Hücre içine girer ama işlev görmez. Bazen şöyle diyorum, her öğretmen öğretmen değildir. Bazı öğretmenler derse girer ama dersi anlatmaz.
Her mesleğin en iyisi de var, normali de var, evet.
Evet, her doktor doktor da değildir. Her öğretmen öğretmen de değildir. Her yani
Bazı insanlar çok bilgilidir ama o bilgisini aktarma konusunda evet olabilir.
veremez sorunu. İnsanın yediği gıda da öyledir. Her yediğimiz şey hücre içine geldiği zaman hücre içindeki görevi icra edemez. İcra edebilirse biz buna fonksiyonel gıda deriz. Edemiyorsa biz buna ölü gıda diyoruz. İşte kavrulunca ölüyor.
Kavrulunca ölüyor.
İçindeki yağlar, bütün zincir yapılar kırılıyor, bozuluyor ve hücre içinde yerleştiği zaman ciddi bir görev üstleniyor. Üstlendiği görevi de icra edemiyor. İşte hastalık dediğim şey bu oluyor. Bakın diyabetin nasıl oluştuğunu küçük bir özetini versem ne demek istediğim daha iyi ama birazcık zaman alır.
Çiğ badem yiyecek.
İsterseniz başka bir konu, gündemde konu.
Yo, konuşmak isterim ben diyabet konusunda. Çünkü diyabet hastaları mesela tip 1 var, tip 2 var. Şimdi her iki tipte de beslenmekte diyabet yok oluyor mu?
Bakın ben diyabeti yok olur cümlelerini insanlara bir şeye dönüştürülebilecek korkusunu yaşıyorum. Siz canlı, fonksiyonel beslendiğiniz sürece bir şekeriniz regüledir. Benim diyabetik ayak yaralarının tedavisini başarılı bir şekilde yapabiliyor olmamın sırrı da budur. Yani fonksiyonel gıdalar kan şekeri regüle oluyor. Kan şekeri regüle olan bir insanın damar yapıları yavaş yavaş açılıyor. Kanlanma başlıyor, doku besleniyor. Doku beslenince yara iyileşiyor. Ama fonksiyonel beslenmeyi adam yarası iyileşti. Fonksiyonel ve tıbbi beslenmeyi terk etti. Tekrar eski başa döner. Yani bu bir yaşam tarzıdır.
Onu artık hayatında evet yaşam tarzı haline getir.
Bir gün böyle yanıma 70 yaşlarında bir teyzem geldi oğluyla birlikte. Ve ona anlattıktan sonra kadıncağız şöyle benim bir baktı, bir baktı. Yani anladım ki anlayamadı beni. Yani zorlandı.
Canım benim.
Ablacığım dedim, size anlattığım bu bilgilerin hepsini ben yıllardır yapıyorum. Ben böyle besleniyorum. Zor bir şey değil anlattığım.
İşte alışkanlıklar var, zor.
Öyle deyince oğlu da dedi ki, hocam siz de mi şeker hastasısınız? Yok dedim. Benim de hücrelerimin canlı ve fonksiyon işe yarar gıda ihtiyacı var dedim. Adam birkaç ay sonra bir geldi. Aman Allah'ım çocukta bir değişim. Ya ne yaptı? Hasta mı oldun? Bir şey mi? Ne oldu? Belki tanıyamazdım. Hocam dedi sizin hücrelerinizin canlı gıdalara ihtiyacı var da bizimki yok mu? Ben de dedi sizin söylediğiniz gibi beslenince onlar yani kaç kilo vermiş?
Sağlıklı beslenmeye başlamış. Yüzünün rengi geldi.
10-12 kilo vermişti. Ya dedim ki tebrik ediyorum seni.
Bravo.
Akıllı bir adam budur yani.
Beslenmemize dikkat edeceğiz kesinlikle.
Hasta olmadan, hasta olmadan. Bakın büyük büyük hastaneler yaparak bu memleketin sağlık sorununu çözemeyiz. Hasta olmamayı öğreterek. İnsan bedeni bir havuz gibidir. Siz ilaçlarla havuzun içindeki kokuları giderebilirsiniz. Tansiyonunuz yükselmiş, düşürebilirsiniz. Ama tansiyonun sebebini beslenerek onarabilirsiniz.
Tekrar çıkmasın diye evet.
Beslenerek onar.
Kökünden halletmek lazım.
Evet, yani kirli havuzun kirli çeşme kaynaklarını kapatmayı öğrendiğiniz gün yavaş yavaş şekeriniz regüle olur. Yavaş yavaş tansiyonunuz regüle olur. Ve siz ilaç desteğine olan ihtiyacınız yavaş yavaş azalır. Biter. Tamamen şeker ilacına ihtiyacınız olmaz denmez buna. Ama bak komplikasyonlardan kurtuldunuz. Gözünüz problemini yaşamıyor. Ayaklarınız kesilmiyor. Böbrekleriniz çürümüyor. Daha ne istiyorsun Allah'tan?
O zaman hemen son sorum şu olacak. Diyabet hastalarına çok fazla rastlanıyor ki siz anlatırken de cümlelerinizin içerisine geçti. Ayaklarda yaralar oluyor. Ayak bakımı nasıl yapılmalı?
Bir diyabet hastası ayak bakımı konusunda özel bir eğitim almalı. Bir, nasıl bir ayakkabı giyeceğini, onun ayağa vurmaması gerekiyor. Bak bir olay yaşadım, inanamazsınız. Acil servise Bir hasta geliyor, diyor ki hocam sabahleyin bir yerden atlamıştım, gün boyu dolaştım, eve gittim ayakkabımı çıkarmak istedim ve ayakkabım maalesef çıkmıyordu. Eşime dedim bir çeker misin ya, niye çıkmıyor?
Oh.
Meğer çivi batmış ayağına gün boyu böyle.
Aa.
Çünkü diyabetik nöropati de gelişiyor. Diyabetik nöropati gelişince ağrı hissetmiyor.
Aa, hissiyat da gidiyor.
İşte şeker hastasının problemi ağrıyı hissedemediği için bir yere çarpıyor, ayakkabı sıkıştırıyor. Yani öyle fark etmiyor. Ayakkabısının onun ayağını sıkıştırdığını da fark etmiyor. Beslenmiyor. Akşam bir bakıyor ki kıpkırmızı. Ertesi gün uyandığında evet, yara.
Ve böyle yaralar oluşabiliyor. O yaraya ne yapacağız?
Bu yaraların beslenmesini düzenlemek ve onların yaralarının özellikle hep yıkanması gerekiyor, temizlenmesi gerekiyor. Temiz bir yara oluştuğu,
Mesela tuzlu suya ayağımızı sokmak iyi gelir mi?
öyle özellikle tabii kaya tuzlarının içine konduğu zaman çok güzel sonuçlar alınır ve yaranın derinleşmesine, ilerlemesine engel olunabilir.
Antiseptik anlamda.
Günlük 2 kere, 3 kere yıkanmalıdır yaralar.
2-3 kere.
Muhakkak yani. Ve temiz sularla.
Bir de hava alması lazım değil mi?
Havalandırılmalı, törpülenmeli ve canlılık korunmalıdır.
O suyun içerisine özellikle atmamız gereken bir şey var mı mesela?
Ya aslında bütün derdimiz bizim şeker hastalarının yaralarında insanlar ürküyor, korkuyor ve yanaşmıyor. Maalesef hekimlerimiz de bu konuda birazcık geri adımda bulunuyor. Halbuki o yara günde 2 kere yıkanırsa ve düzenli olarak canlı, bol oksijenli, temiz ve yeşil sebzelerle beslenilirse damar yapıları açılır ve yaraların iyileşme süreci desteklenir de.
Çok teşekkür ediyorum. Çok tekrar konuk almak isterim ama size.
Ama bu
Çok konuşulacak konu var çünkü. Hakikaten böyle içeriğine baktım kitabın.
memnuniyetle.
Çok sevinirim.
Memnuniyetle.